Merhaba güzel insanlar. Yeni bir pazar sohbetinde karşınızdayım. Videoları mümkün olduğunca pazar sabahı açtığınızda izleyebileceğiniz şekilde hazırlamaya çalışacağım bundan sonra. Çünkü pazar günleri insanlar daha rahat oluyor. Daha rahat rahat izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta arabayı sattık. İlk aldığım, çocuklara aldığımız bir araba vardı biliyorsunuz. iki bin yüz dolar almıştık. iki bin beş yüz dolara bir sene sonra sattık arabayı. Burada da ikinci el arabalar eskisi gibi değil. Artık pahalanmaya başlamış. Çocuklar işe girdikten sonra bir düzene girdiler. Hemen gittiler kendilerine çocuk yardımı yapılan parayla. Yani on küsur bin dolar çocuğa bir yardım yapılmış, birikmiş, yani senelerin biriktirdiği bir yardımmış. O parayla gittiler kendilerine daha iyi bir araba aldılar. Çok da iyi oldu tabii. Öyle olunca arabayı satalım dedik. Bir arkadaş da şeyi sormuş, bu tamir işleri nasıl oluyor arabanın filan diye. Yeri gelmişken onu da söyleyeyim. Arabayı ben götürmeden önce, satmadan önce tamirciye götürürüm. Burada Türkiye'dekinden farklı bir uygulama yok. Servislere gittiğinizde bir hayli pahalı. Özel tamircileriniz varsa tanıdığınız tamirci ya da belirli bir şekilde ismini duyduğunuz, çevrenizin size tavsiye ettiği tamirci randevu alıyorsunuz. Arabanızı götürüp bırakıyorsunuz. Türkiye'den çok da farklı bir şey değil. Ama bizim orada sanayiler vardır. Araba tamircileri genelde yan yana oradadır. Hatta sadece araba tamircileri değil, işte onları destekleyen camcısı, yedek parçacısı filan. Burada pek öyle değil ama çok da önemi yok. Tamirciye götürürüm de ki ben şimdi tamircim normalde benim aşağı yukarı yirmi senelik tamircim. Hep aynı tamirciye gidiyorum. Bir Arap arkadaş. Bana gayet iyi davranıyor. Arabalarımı alacağım zaman da ona götürüyorum, gösteriyorum. Şu ana kadar hiçbir derdim tasam olmadı. İkinci aldığım, kendime aldığım arabanın da transmisyonda yani vitesle ilgili sıkıntıları var. Onu da bu hafta son içinde götürürüm, gösteririm. Yani buradaki araba işi Türkiye'dekinden çok da farklı değil. Onu söyleyeyim. Ancak araba fiyatları dediğim gibi arttı. Bu arada ev fiyatları düşmeye başladı. Kiralar hala çok yüksek. Ama çok yüksek dediğim yirmi beş sene öncekiyle bugünkü kiralar arasında işte yüzde kırk, yüzde elli bir falan bir fark var. Çünkü ben bin dolar civarında sanıyorum, dokuz yüz seksen miydi, bin yetmiş miydi, öyle bir şeydi. İki odalı bir ev kiralamıştım, apartman dairesi kiralamıştım. Şimdi büyük oğlum da yurt dışında bir hayli dolaştılar. Orada evlendi Hollandalı bir Kızla. Çocukları oldu. Buraya geldiler. Aynı benim ilk geldiğimdeki gibi bir apartman dairesi kiraladılar. Onların kiraladıklarında da bin iki yüz altmış dolar filandı. Yani yirmi sene sonraki fark aşağı yukarı iki yüz dolar civarındaydı. Ama onlar kiraladıktan hemen sonra kiralar aldı başını gitti. Yani şu anda bin yedi yüz bin altı yüz dolar civarında benim ilk geldiğimde kiraladığım ev. Enflasyon yüzde yedi, yüzde sekize kadar çıktı Covid zamanında. Ama normalde yüzde iki, yüzde üç filandır. Öyle düşününce ev kiralarının da ciddi şekilde artmış olduğunu görüyoruz. Tabii asgari ücretle tek başına yaşayan birisinin öyle bir evi kiralaması bir aile zor. Çünkü asgari ücretli sonuçta ayda iki bin iki bin beş yüz dolar alır. iki bin beş yüz dolar alan bir adam da bir insan da doğal olarak bunun bin beş yüz bin yedi yüz dolarını eve kira olarak veremez. Zaten kirayla da bitmiyor. Onun elektriği var, suyu var. Bazıları içindedir gerçi. İnterneti var, cep telefonu var. Yemesi, içmesi var. Öyle düşününce asgari ücretle tek başına olan birisinin yapması gereken şey bir oda kiralamak ya da bir evi iki üç arkadaş birlikte kiralamak şeklinde. Bu da bana çok anormal gelmiyor açıkçası. Yani asgari ücretle insan ne kadar yaşar ki? Belli bir süre yaşar. Türkiye'deki gibi de değil burada. Yani Türkiye'de çalışanların yüzde ellisi asgari ücretli. Burada bu asgari ücretli oran çok düşük. Artı asgari ücretli olan kişi ikinci bir işe de girebiliyor. Üçüncü bir işi de yapabiliyor. İşte pizza dağıtıcılığı, Uber, başka bir mağazada tekrar çalışmak. İşte bizim mesela çalıştığımız yerde genç bir kız var. Üç işte çalıştığını söylüyor. Bizim orada çalışıyor ama full time çalışamıyor zaten. Yani aldığı saat on beş saat, yirmi saat haftada. Daha fazlasına ihtiyaç olmadığı için o kadar çalışabiliyor. Aynı zamanda yaşlılara bakıyor. Haftada üç gün sabahları gidiyor. İşte öğlen ikiye kadar filan yaşlılara yardımcı oluyor. O işte daima çok iyi para var. Bazı akşamlarda haftada iki gün bara gidiyor, barda çalışıyor, barmenlik yapıyor yanılmıyorsam ya da garsonluk yapıyor. Dolayısıyla aslında üç işte çalışıyor ama üç işin toplamında yine bir iş kadar zaman harcıyor. Parayı öyle toplayınca asgari ücretli aldığı parayı belki aşağı yukarı tutturuyor ya da biraz yukarı biraz aşağıda olabilir. Yani hayat tek başına olduğunuzda Türkiye'de de aynı şekilde aslında çok da kolay değil.
Dolayısıyla buradaki yaşantıda gelirin iki kişi tarafından aileye getirilmesi buradaki yaşam standartını koruma anlamında önemli. Bir gün Türkiye'deyken babam rahmetli dedi ki benim yaşıma gelince sen nerede olacaksın dedi. Tabii şaşırırım, seksen yaşına geliyordu. Anlattım bu öyküyü daha önce ben. Dinleyenler için kusura bakmayın, bir kere daha anlatacağım kısaca. Dedim Türkiye'ye gelirim herhalde. O zaman boşanmıştım, evlenmemiştim daha. Oğlum dedi sen benim yaşıma geldiğinde biz hepimiz ölmüş olacağız. Düşündüm, haklı adam. Ama dedim arkadaşlarım var. Arkadaşlarını çok önemseme dedi. Çünkü bizim yaşımızda biz bir araya geldiğimizde birbirimizin ismini de hatırlayamayabiliyoruz dedi. Yani sınıf arkadaşları olarak orada evinde bir araya geliyoruz. Ancak birbirimizle konuşurken isimlerini hatırlamadığımız da oluyor. Zaten dedi haftada bir saat, iki saat. Onun için gelinmez buraya. Orada da haklıydı. Dedim sen ne düşünüyorsun? Dedi ki çocukların olduğu yere gideceksin. Çocukların neredeyse. Ya da evlendiğinde Türk kadınla evlenirsen farklı. Ama Kanada'dan birisiyle evlenirsen muhtemelen Kanada'da kalırsın. Çocukların da orada olacak zaten demişti. Bir arkadaşım da benzeri soruyu bana, çok yakın arkadaşım. Hani o Los Angeles'a gittiğimdeki yakın arkadaşım. O da bana dedi ki ya Yalçın sen niye de Türkiye'ye dönmüyorsun? Maaşın var, evin var, annenle birlikte kalabilirsin. Bir başka arkadaşım da Nurhan. O da uzun bir mesaj yazmış. Yalçın'cığım diyor, burada daha iyi yaşayamaz mısın? Buraya gelsen. Hem bizler de buradayız filan falan. Şimdi Türkiye'ye dönmek konusu daima göçmenlerin kafasının bir tarafında olan bir konudur zaten. Şöyle bir gerçek var. Ben aslında Türkiye'ye döndüm. Kesin dönüş yapmadım. Ancak abimi kaybettiğimde gittim altı sene kadar Türkiye'de yaşadım. Şimdi öyle olunca şu soru gündeme geliyor. Türkiye'ye dönülür mü, dönmeli miyim? Burada bu soğuğu, bu sıkıntıyı, bu uzaklığı çekmek doğal mı? Şimdi benim açımdan olaya bakmamak lazım. Genel olarak konuşmak lazım. Eşimin durumu, çocuklarımın durumu, annemin durumu, her an Türkiye'ye dönmek zorunda kalışım var. Bu tür gerçekler var. Ancak genel olarak bakmak lazım. Türkiye'ye dönülür mü? Kanada'da yaşayan, Kanada vatandaşlığını almış olan ya da Kanada'da oturma izni almış olan birisi Türkiye'ye dönmeli mi, döner mi? Şimdi bugün ben iki oğlum, gelinim ve torunumla birlikte Güzel bir gün geçiririm. Torunla oynadık, torun amcasıyla oynadı. Hatta bir ara çocuk dedi bütün favori, yani en sevdiğim insanlar bir arada şu anda filan dedi. Çok da hoşumuza gitti, gülüştük. dört yaşında yumurcak. O, o başlı başına bir olay. İnsan kendi çocukları büyüdükten sonra biraz daha kolay ayrı yaşayabiliyor. Ancak torundan ayrı yaşamak zor. Dolayısıyla ailenizin, çocuklarınızın olduğu yerden ayrılamıyorsunuz. Bu bir gerçek. Birinci gerçek bu. İkincisi burada alışveriş imkanları, esnafın olmaması. Esnaf olmadığı için büyük corporation'ların, büyük firmaların size daha iyi davranmaları. Bir malı aldığınızda rahatça geri götürüp verebiliyorsunuz falan filan. Galiba Türkiye'ye niçin dönülmez şeklinde bir video yapsam iyi olacak. Dediğim gibi kendi üzerimde değil. Ama bu da önemli bir konu. Yani şimdi esnaf yok dedim, o da enteresan mesela Kanada'da gerçekten hiç esnaf yok. Alışveriş merkezleri var. Alışveriş merkezlerinde de hep <clears throat> aynı firmalar var. İsterseniz gidin Kanada'nın en doğusuna, isterseniz en batısına. Aynı uluslararası firmalar, aynı uluslararası büyük şirketler var. Türkiye'deki A V M'ler de aşağı yukarı öyle. Çünkü A V M'lerin masrafı büyük, kirası büyük. Orayı da herkes küçük esnaf onu karşılayamıyor açıkçası. Esnaf hem sermayesini koyuyor hem emeğini koyuyor. Küçük esnaftan bahsediyorum. Dolayısıyla zaten ince bir buz tabakasının üzerinde yürüyor. Biraz daha böyle dikkatli olmak zorunda kalıyor ya da bazı şeyleri müşteriden saklamak zorunda kalıyor. Evet, ben bu konuyu ayrıca işleyeyim. Esnaf konusu önemli bir konu. Yani niçin Kanada'da esnaf yok? Kanada'da esnaf olmamasının artıları eksileri. <laughs> Güzel bir video konusu bulduk. Dolayısıyla bu Türkiye'ye niçin dönülmez ve esnafın olmamasının bizim hayatımızdaki yeri ne olur? Türkiye esnaf üzerine kuruludur. Kanada doğrudan doğruya büyük firmalar, Kahraman Bakkal süpermarkete karşı diye bir video, sanıyorum tiyatro oyunuydu o. Burada Kahraman Bakkal yenilmiş, bitmiş. Öyle bir sorun yok. Ha, öyle deyince de tekel olarak burada aşağı yukarı yüz yıldır uygulama var. İçkiyi sadece ve sadece eyaletlerin tekelinde satış yapılabiliyor. İşte benim de çalıştığım onlardan bir tanesi. Ancak Ontario'nun başbakanı diyelim, premier deniyor burada. Bir anons yaptı. iki bin yirmi altıdan itibaren dedi ki bakkallara da corner store diyorlar burada. Biraları, içkileri satın alabileceksiniz dedi. O bir telaş bir telaş. Bizim iş yerinde de işte iki bin yirmi altıdan sonra İşten çıkarılmalar olacak filan falan. Ben de kıs kıs güldüm. Dedim ki hangi corner store'a, hangi bakkala satacak? Yok ki, bakkal yok ki. Evet, benzincilerin olduğu yerde böyle o da yine zincir şeklinde olan bazı yerler var. Onlar satabilir. Ama oraya da giden kişi ne kadar çeşit bulabilecek? Acil durumda hadi gideyim canım çok bira çekti alayım filan diyen varsa doğrudur. Orada bunu karşılayabilir. Dolayısıyla içkinin tekel olmaktan çıkarılmasının çok da fazla bir etkisi olacağını ben düşünmüyorum açıkçası. Zaten iktidara geldiğinde buranın premieri, yani başbakanı, eyalet başbakanı Ford'dur soyadı. O onu özelleştireceğini söylemişti. Ancak o kadar güzel bir para akıyor ki ve doğrudan doğruya kendi harcayabileceği bir para bu. Muhafazakar bir adam. Bana göre Ontario'yu da mahveden bir adam. Söylediklerine de çok değer vermiyorum. Kardeşi rahmetli oldu, öldü. Kardeşi bundan da kötüydü. Yani abuk sabuk insanlar burada iktidara geliyorlar. Kaliteli insanlar nedense o kadar çok fazla politikaya girmiyor mu? Politikada başarılı olamıyor mu? Bilemiyorum. Yani bizden de çok farklı değil o anlamda. Kış tam anlamıyla bastırmadı. Evet, hava soğuk. Tabii ki paltoları giyiyoruz falan ama buranın o ünlü kara kışı gelmedi. Zaten genelde işte bu haftalarda ya da yılbaşından biraz önce biraz sonra filan çok yoğun bir kar yağışı, kar fırtınası olur. O kar fırtınasından sonra da karlar erimez. Kar var dışarıda ama sıcağın etkisiyle yavaş yavaş eriyor. Yani her yer bembeyaz değil. Ama ışıkları bir görseniz, bugün bir iki fotoğraf çektim yine. Tabii özel kamera mı kullanmak lazım bilemiyorum. Harikulade. Yani o yollardaki ışıklar, evler. Özel olarak çıkıp onları kameraya çekmek lazım. Yani insanın nasıl içini açıyor, nasıl mutlu oluyorsunuz o ışıkları gördükçe. İnsanlar gerçekten ceplerinden ciddi şekilde para çıkarıp yeni yıla girişte Christmas'la yeni yılı birleştirerek evlerini mükemmel süslüyorlar. Ve insan onların arasında böyle yürürken mutluluğa kavuşuyor, bir huzura kavuşuyor. İşte Türkiye, Kanada ile Türkiye arasındaki farklardan bir tanesi de bu. Herhalde o yapacağım videoda buna da ayrıntılı olarak girerim. Bu arada Üçüncü kitabım dört binleri de yazmaya başladım. Bu üçüncü kitapta deniz sitesine girmiş olan bizlerin yaşadıkları, orada nasıl eğitildiğimiz, neler yaşadığımız, neler çektiğimiz, birbirimize ilişkilerimiz, bunları ayrıntılı olarak ele almaya başladım. Facebook'taki sayfamda da yavaş yavaş yayınlamaya başladım. İlk iki bölümü yazdım. Tepkilere göre zaten düzeltiyorum da. Daha önce kitaplarımda da aynı şekilde yapmıştım. Kanada'nın notları, Kanada notları diye. Orada da bir hayli geri besleme almıştım. Dolayısıyla videoları belki de haftada bire düşürüp bütün yoğunluğumu o kitaba yöneltmek istiyorum. Kitabı genel olarak bitiririm zaten. Ancak kitabın, bitmiş olan kitabın editi, inanın kitabı yazmaktan daha çok zaman alıyor. Kitabı çala kalem oturup yazdığınızda belki üç, birkaç hafta içinde ya da bir ay içinde yazabilirsiniz. Roman falan değilse. Ama oturup onu tek tek düzenlemek, yerlerini değiştirmek, vurgulamak, biraz da kelimelerle süslemek falan zaman alıyor. Dolayısıyla bu pazar videolarını aksatmadan çekmek istiyorum. Fırsat oldukça daha kısa videolarla tekrar aranızda olacağım. Evet, bugünkü video bu kadar olsun. Tutkuyla, sevgiyle, mümkünse aşk ile yaşayın ama umutsuz yaşamayın. Abone olmayı da unutmayın. Beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.